Yapacaklardır. Çünkü mümkün değil. Dün bir Arap geldi şeye de benim fakültede odaya. Bu meseleleri sordu. Anlattım. Dedi ki valla Suudi Arabistan'dan da dedi bir astronomi dinledim dedi. İşte astronomi alemini yanlış söyledim. Bir astronomi alemini dinledim dedi. O da söylemiş ki hiç mümkün değil oruca başlamak mümkün değil ama başladılar. Dedi ki tabii ki öyle olur dedi. Ben bilmiyorum onun ifadesi. Ben hilali gördüm diyene 10.000 riyal veriyorlar. Adam 10.000 riyal.
Hocam,
Ama doğru mu değil mi bilmem.
Avrupa'da da gözükmüyor mesela.
Çıkardığı takvim bile ayın 24'ü.
Hayır, Bosna gördüğü için başlamadı. Bosna Suudi Arabistan'a uydu.
Hocam Suudi Arabistan'ın çıkardığı takvim bile ayın 24'ü o işte yazıyormuş. Ben şeyde Ramazan'ın bir önceki günü İstanbul'da bakmıştım. Suudi Arabistanlı astronomların da 23'ünde Ramazan olmasının imkansız olduğunu. Olsa olsa 24'ü Ramazan ayının başlaması olabilecek.
Tabii yani Suudi Arabistan'da astronomi alimleri de gayet iyi biliyorlar bu meseleyi. Gayet iyi biliyorlar. Ama siyaset karışınca iş değişiyor. Evet.
Şimdi hocam yani başlamak bir gün fazla oruç tutmak pek problem olmuyor. Ama mesela bayram günü bir kısım insanlar oruç oluyor veya oruç tutmuyor. Bu dengesizlikten dolayı şey.
Neyse ne yapalım, bu bayram, onların bayram dediği gün bayram değil ki.
Bayram günü oruç olmak veya mesela tam tersi mesela geç başlarlardı veya ya mutlaka birileri
Ya o önemli değil. Biz onlara göre hareket edecek değiliz. Siz daha önce anlatmıştım. Bizim Türkiye'nin böyle kalburüstü adamlarıyla bir kere şeye gitmiştik. Umre'ye gitmiştik. Bayram akşamı bana dediler ki, yani onların bayram yapacağını tahmin ettiğimiz akşam, ne yapacağız yarın biz bayram edecek miyiz etmeyecek miyiz? Ben dedim ben yarın oruç tutacağım. Çünkü bayram olma ihtimali yok. Size de karışmam. <laughs> Allah'tan ertesi günü onlar bayram etmediler de kurtulduk. Bayram etseler de ben kesin bayram yapmayacaktım.
Borç mu oluyor o zaman hocam? Tutmadığınız gün borç mu oluyor tutmadığınız?
Tutmadığınız gün borç olur tabii.
Öyle oldu çünkü bugün
Borç olur. Maalesef yanlış yapıyorlar. Maalesef. Ve bile bile yanlış yapıyorlar. En kötüsü de o. Yani şeyde orada anlatmıştım, bir daha anlatayım. Bir gün Yusuf el-Kardavi şimdi epeyce meşhur oldu. Türkiye'de de adını artık bilmeyen hemen hemen yok. Abdüssettar Ebu Gudde, ondan sonra ve Abdullah Meni, bir de ben, dördümüz bir yemek yiyoruz Boğaz'da bir lokantada.
Yusuf Kardavi Abdullah Ermeni'ye dedi ki, ya kardeşim, Abdullah Ermeni Suudi Arabistan'ın temyiz mahkemesi reisiydi. O ilan ediyordu o zamanlar bu şeyi, bayramı ve Ramazan'ı. Ona dedi ki ya sen dedi Ramazan'ı ilan ediyorsun, bayramı ilan ediyorsun, ben ikinci gün bile hilali göremiyorum. Sen o birinci gün nereden görüyorsun? Ya ben ne bileyim dedi. İki kişi geliyor, biz gördük diyor, ben de ilan ediyorum. Abdülsettar dedi ki ya şeyh dedi. Yok şeyh yani alimlere söylerler. Sen iyi biliyorsun ki gerçeğe aykırı şahitlik kabul edilmez. Bu adamların şahitliğinin gerçeğe aykırı olduğunu bile bile nasıl kabul ediyorsun dedi. Bana cevap vermedi. Sonra ertesi akşam Hidiv Kasrı'na gittik. Bizi şeye çıkardılar, o üstteki kuleye. Kulede tam ay karşımıza çıktı. Yusuf Kardavi Abdullah Ermeni'ye dedi, bak seninki bakıyor orada dedi. O da dedi ya bu yanlışlık olacak galiba, bu hesapta bir yanlış mı var falan. Dedi ki ya hesap, ayda yanlışlık olmaz, yanlışlık başkalarında var dedi. Şimdi dolayısıyla böyle enteresan bir şey var. Yani böyle ciddi bir vurdum duymazlık var. Ne yapalım? Biz değiştirecek halde değiliz. Allah bu dünyayı öyle bir yaratmış ki Cenab-ı Hak herkesi imtihan ediyor. Alimini de, cahilini de, zalimini de. Ahirette hiç kimsenin itiraz hakkı kalmayacak. Herkese cehenneme gidiş kapısı sonuna kadar açık. Giden gider. Ama herkese açık. Bak peygamberlere bile açık. Değil mi? Konuda ayet var biliyor musun? Hangi ayet? Hangi ayet Mustafa Çavdar?
Bak En'am suresi, Zümer suresi 65.
Zümer suresi. Hah. <laughs> Ne diyor Allah-u Teala? وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ لَاِنْ اَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Ya Muhammed, sana ve senden önceki peygamberlere şu husus kesin olarak vahyedilmiştir. Hele şirke düş. Kime söyleniyor bu?
Peygamber.
Peygambere. Hele şirke düş, bütün yaptıkların yok olur gider. Ve sen kaybedenlerden olursun. E buyur. Kaybedersin diyor. Kime diyor? Peygambere. Demek ki peygamberin bile garantisi yok.
Hocam bütün peygamberlerin de En'am suresi 88'de diyor hocam.
Hangi ayet o? Meal yok.
Eğer Allah'a şirk koşsalardı yapmış oldukları şeyler boşa giderdi.
Tamam.
Bütün peygamberler
Aynı mana. Eğer tabi peygamberler Allah'a şirk koşsaydı yaptıkları boşa gider. Demek ki hiç kimsenin bir şey yok. Garantisi yok.
Dokunulmazlığı yok. O zaman biz kendimize iyi bakalım.
Olsaydı
Kendimizi kurtarmaya çalışalım. Evet.
böyle bir şey olsaydı adil olmaz.
Bu işin sigortası yok.
Adil olmaz.
Birbirleri itiraz etme hakkına sahip olurdu diye.
İtiraz ederlerdi. Ben ne yapayım işte bunu kurtardın diye. Yok.
Öyle olmaz peygamber.
Onun için çok dikkatli olmamız lazım. Başkalarına gülüp de onları ayıplamak değil. Aman ya Rabbim ben nasıl bu şeye girmeden ahirete giderim, kendimizi korumaya çalışmamız lazım. Peki, böylece bitirmiş olduk. El Fatiha.